İzmir Büyükşehir Belediyesi İzdeniz AŞ ve İzdoğa tarafından Körfez'in emektarı Bergama vapuruyla yapılan Körfez turları başladı. 19 ile 21 saatleri arasında düzenlenen tura katılan İzmirliler, profesyonel rehberler eşliğinde hem İzmir'in eşsiz gün batımına tanık oldu hem de kentin 8500 yıllık tarihini keşfetme imkanı buldu. Konak iskelesinden hareketle başlayan 2 saatlik tur katılanlara eşsiz anlar yaşattı. Bergama vapuru gün batımında Pasaport, Alsancak Liman, Bayraklı, Alaybey, Karşıyaka, Bostanlı, Üçkuyular, Göztepe ve Karataş'ı denizden görme imkanı sundu. Ayrıca dünyanın önemli sulak alanlarından Gediz Deltası gibi birçok alanda tanıtıldı. Körfez'de yaşayan kuşlar, balıklar, memeliler gibi birçok canlı hakkında da bilgi verildi. Vapur tur sonunda ziyaretçileri yine Konak iskelesine bıraktı. Kuşadası Belediyesi tarafından yerel tarımsal üretimi geliştirmek amacıyla yaşama geçirilen, Adabahçe'den elde edilen mevsimlik sebze ve meyveler Halk Ada Market raflarında kent sakinleriyle buluşmaya devam ediyor. Adabahçe mahsullerinin yanı sıra yerel kadın kooperatifleri tarafından üretilen gıda ürünlerinin de yer aldığı Halk Ada Market, adalı kart sahiplerine sağladığı %20'lik indirimle Kuşadalıların bütçesine katkı sunmayı sürdürüyor.
Aydın'ın diğer ilçelerinde ve yakın ilçelerimizde özellikle kadın emeğiyle üretilmiş olan ürünlerimizin satışını yapıyoruz. Adalı Kart burada da geçerli. %20 indirimle hem ucuz hem kaliteli hem de el emeğinin ürettiği, göz nurunun ürettiği ürünlerimizi burada satıyoruz.
Kuşadası Belediyesi kente adını veren Güvercin Adayı tarihi kimliğiyle buluşturmak için sürdürdüğü çalışmalar kapsamında düzenleme çalışmalarına hız verdi. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Açık Hava Müzesi listesine dahil edilen Güvercin Ada'da uzman ekip tarafından sürdürülen restorasyon, konservasyon, peyzaj ve çevre düzenleme çalışmaları kapsamında ahşap giriş kapısı onarılırken bir yandan da ahşap platformlarda silim, tamirat ve boyama işlemleri gerçekleştiriliyor. Çevre düzenleme çalışmaları kapsamında da Güvercinada'da ağaç budama, ot temizliği ile çevre ve peyzaj düzenleme çalışması yürütülüyor. Güvercinada faaliyete geçecek Deniz Ticaret Tarihi Sergi alanı ile birlikte adeta yerli ve yabancı turistlerin çekim merkezi haline gelecek. 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş merkezli depremde hayatını kaybeden Afyon Belediye Yüntaş voleybol takımı oyuncusu Resul Gün anısına Afyonkarahisar Belediyesi tarafından düzenlenen kum voleybolu turnuvası 63 takımın katılımıyla sona erdi. Ödüllerin sahiplerini bulduğu turnuvada yaklaşık 130 sporcu kıyasıya mücadele etti ve 9 takım ödül kazandı.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal belediyecilik anlayışıyla hayata geçirdiği Halk Ekmek Projesi başlıyor. Pilot bölge olarak Yunus Emre'de başlayacak olan proje ilerleyen zamanlarda 17 ilçeye yayılacak. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, önümüzdeki haftadan itibaren söz verdiğimiz gibi su 1 lira, ekmek 5 lira. Su 1 lira oldu, ekmek de 5 lira oluyor dedi.
Bir diğer protokolle birlikte de artık halkın mandırası, halk mandırada hayata geçiyor. Yunus Emre'nin tesislerinde Büyükşehir'in üretimiyle birlikte vatandaşımıza süt ürünlerini en ekonomik, en lezzetli, en sağlıklı şekilde sunacağız başkanımla birlikte. Sağ olun başkanım, teşekkür ederim.
Bir kez daha üstüne basa basa söylüyoruz. Bu yasayı kabul etmiyoruz. Ne toplama kampları ne ölüm.
Buca Belediye Başkanı Görkem Duman, Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda kabul edilen ve halk arasında sokak hayvanları yasası olarak bilinen yasaya tepki göstererek bir video paylaştı.
Tek çözümün bugüne kadar uygulanmayan üretimi durdurma, ticareti yasaklama, aşılama, kısırlaştırma ve yerinde yaşatma olduğu çok net açıktır.
Söke Belediyesi Profesör Doktor İlber Ortaylı Kitabevi, eğitim öğretim yılı sona ermesine rağmen yoğun ilgi görmeye devam ediyor. Özellikle yaz aylarında çeşitli sınavlara hazırlanan adaylar ve boş vakitlerini kitap okuyarak değerlendirmek isteyenler Kitabevi'nin sakin ve huzur dolu ortamını tercih ediyor. Söke Belediyesi Kültür Müdürlüğü bünyesinde faaliyet gösteren Kitabevi'nde ücretsiz internet erişimi sağlamanın yanında ücretsiz sıcak içecek ikramı da yapılıyor. Buca Belediyesi çevre temizliği ve halk sağlığını korumak amacıyla moloz atıkları ile ilgili önemli bir duyuru yaptı. Belediyeden yapılan açıklamada moloz atıklarının çöp, ahşap ve plastik gibi farklı türde atıklarla karıştırılmaması gerektiği vurgulandı. Moloz atıklarının inşaat ve yıkım malzemelerinden oluştuğunu belirten yetkililer bu tür atıkların uygun şekilde bertaraf edilmesinin önemine dikkat çekti. Açıklamada moloz atıklarının doğru şekilde toplanması ve bertaraf edilmesi için vatandaşların Buca Belediyesi giriş katında yer alan Sarı Masa Çözüm Merkezi'ne başvuru yapmaları gerektiği belirtildi. İlçe genelinde boş alanlara, apartman önlerine ve çöp konteynerlarına moloz dökmenin yasak olduğu, bu yasağa uymayanlar hakkında yasal işlem yapılacağı ifade edildi. Aydın'ın Nazilli ilçesi İsabeyli mevkiinde ormanlık alanda son 100 günde 20 kez çalışma gerçekleştiren Nazilli Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri bugüne kadar ormandan 3 kamyon çöp temizlediler. Gelecek nesiller için doğaya karşı daha duyarlı olunması ve çevreye çöp bırakılmaması konusunda çağrıda bulunan Belediye Başkanı Doktor Ertuğrul Tetik, ekiplerimiz bu bölgede sık sık temizlik yapıyor. Ancak manzara her seferinde ne yazık ki aynı. Bu görüntüler Nazilli'mize yakışmıyor. Halkımızın doğamızı korumak adına daha bilinçli davranacağına inanıyorum. Bu konuda özveri gösteren tüm hemşehrilerime de ayrıca teşekkür ediyorum dedi.
Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından Yerkesik Yeniköy Mahallesi'nde oluşturulan lavanta bahçesinde düzenlenen lavanta şenliği büyük ilgi gördü. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras ise etkinlikte bulunmaktan dolayı duyduğu mutluluğu dile getirerek burada kadın, erkek ve çocuklar olarak hep birlikte bu güzel köyümüzde lavanta hasat şenliği için buluştuk dedi.
Biz göreve başladığımız andan itibaren bütün Muğla'da birleştirici bir rol oynamak için büyük bir çaba sarf ediyoruz. Çok da çaba sarf etmemize aslında gerek de kalmadı. Zaten böyle bir şeye de ihtiyaç varmış gördüğüm kadarıyla. Yeter ki siz sevginizi gösterin, samimi olun. Zaten her şey çözülüyor.
Denizli'nin Bozkurt İlçe Belediyesi ile Belediye İş Sendikası arasında devam eden görüşmeler sonuca ulaştı. Belediye ve sendika arasında yapılan görüşmeler anlaşmanın sağlanmasıyla tamamlandı. Bozkurt Belediyesi ile Belediye İş Sendikası arasında yapılan anlaşmaya göre en düşük çalışanın maaşı yıllık bazda tediye ve sosyal haklarla birlikte 37 bin lira oldu. Bu rakam aynı zamanda Denizli'de bir belediyenin sağladığı en yüksek maaş anlaşması oldu.